Peki buradan bağlayalım terörsüz Türkiye süreci ve Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklamalarına. Onun da Sabah gazetesi manşetini de koysun arkadaşımız ekrana. Oradaki ifadeler üzerinden konuşalım. Şimdi Sayın Bahçeli diyor ki bütün partiler cesur olmalı. Yani PKK liderliğinin, İmralı'nın bir cesaret ortaya koyduğunu, tabii kendileri de büyük bir cesaret ortaya koydular. Bütün partiler cesur davranmalı. Orada sizce kimi esas alıyor Sayın Devlet Bahçeli? Bir de Ahmet Türk'le ilgili verdiği mesajı nasıl değerlendirirsiniz?
Aslında çok kritik açıklamalar içerisinde 3-4 kritik gördüğüm başlık var. Birincisini siz söylediniz zaten. Hem Ahmet Türk'ü söylüyor hem de Esenyurt Belediye Başkanı'nı söylüyor bu arada.
Evet.
İki kişiden bahsediyor.
Doğru.
Şunu söylüyor, diyor ki eğer bunlar hani yolsuzlukla ilgili bir şey yoksa İstanbul için bunu söylüyor. Ahmet Türk için bunu söylemiyor bu arada. Ahmet Türk için iade edilmeli diyor. Direkt söylüyor bunu. İstanbul Esenyurt için ise diyor ki ya biz bu barış bir çözüm süreci içerisindeyiz. Onun yolsuzlukla ilgili herhangi bir şey yoksa bu şey içerisinde, bu süreç içerisinde görevine iade edilmesi gerekiyor gibi bir yaklaşımda bulunuyor. Bence bu önemli. Bu iki kriter özellikle Devlet Bahçeli'nin başından beri sürecin arkasında gerçekten çok sağlam bir iradeyle durduğunu ve bunun üzerinden manipülasyon yapanlara karşı da eline malzeme vermemek adına, bu sürecin hep rayında yürümesi adına güçlü bir irade ortaya koyduğunu gösteriyor bize. Bu önemli bence. İki, PKK kadar cesur ol, ya PKK kadar ellerini taşının altına koymalıdırlar diyor. Yani bunu diyor ki işte PKK üzerine düşeni yaptı, silahlar konusunda İmralı da yaptı diyor. En az PKK kadar olmalılar diyor mesela partilere, bazı partilere.
Sizce kime söylüyor onu? Sizce kime söylüyor?
Bunu DEM Parti'ye söylemiyor. Bunu zaten AK Parti, MHP birlikte hareket ediyor. Dolayısıyla 3 partiyi ayıklayalım. DEM Parti muhatap değil burada.
Evet.
Çünkü ben Sayın Bahçeli'nin DEM Parti'nin pozisyonuyla ilgili de memnuniyet duyduğunu biliyorum, görüyorum. Çünkü özellikle bu CHP ile ilgili sokak çağrısına DEM Parti kitlesinin mesafeli durduğunu söyleyelim.
Evet.
Yani uzun süredir CHP bu direniş öyküsü yazmak istiyor ve bunun içerisinde
Evet. Bayram Zilan'da bir kopukluk oldu. Şimdi gelir tekrar. Bizimle birlikte olur. Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklamalarını konuşuyoruz. Tabii orada kritik mesajlar verdi Sayın Bahçeli. Sürecin bir cesaret zeminini tarif etti. Yani terörsüz Türkiye sürecinin cesaret zemininde inşa edilebileceğini aslında ifade etmiş ve söylemiş oldu. Dolayısıyla DEM Parti ile kastetmiyor dedi Bayram Bey. Bence de öyle. AK Parti'yi kastetmedi. Yani terörsüz Türkiye sürecini inşa eden muhataplar konusunda bir problem yok ama onun çevresinde hem komisyonda yer alan hem de komisyonun dışında sürecin yokluğuna giden siyasal partilerle ilgili bir farklı tanımlama yapıyor. Tam o konuda kalmıştık. Bayram Bey de geldi. Devam edelim. Bayram Bey, siz AK Parti'ye söylemiyor bunu dediniz. DEM Parti'ye de söylemiyor dediniz. Peki kim muhatap?
AK Parti, DEM Parti ve MHP, Milliyetçi Hareket Partisi haricinde bir kere şunu söylüyor. Yani satır aralarına baktığınız zaman İYİ Parti ile ilgili bence bu süreç içerisinde bir beklenti içerisinde değil. Yani terörsüz Türkiye'ye destek versinler vermesinler noktasında hiç değil. Onları hatta suçluyor Sayın Devlet Bahçeli.
Evet.
Onların kendi içlerinden koptuğunu, fakat bu süreç içerisinde yani bir hakaret ve saldırıdan başka bir şey yapmadıklarını ifade ediyor. Dolayısıyla muhatap burada diğer milliyetçi partiler de değil. Bence doğrudan muhatap CHP. Benim görebildiğim kadarıyla CHP'ye sesleniyor Sayın Devlet Bahçeli ve CHP'nin de bu sürecin güçlü bir şekilde parçası bir tarafını tutmasını ve bu sürece dahil olmasını istiyor. Benim gördüğüm bu. Bu muhatap bence burada CHP. Yani CHP'ye sesleniyor Sayın Devlet Bahçeli. Onun dışında Ekrem İmamoğlu ile ilgili tabii bu soruşturmayla ilgili TRT hususundaki pozisyonunu koruyor.
Evet.
Yani hani bunun TRT'de canlı yayınlanması hususunda bizim için bir sakıncası yoktur diyor. Bence önemli olan açıklamalar içerisinde önemli olan başlıklardan birisi de Cumhurbaşkanı'na, Sayın Cumhurbaşkanı'na vermiş olduğu desteğin devam edeceğini ve 2028'de de yeniden aday olması gerektiğini söylüyor. Bence bu da kritik. Yani Cumhur İttifakı açısından.
Bu mesajı niye verme gereği duydu sizce Bayram Bey? Mesela ben hiç sorgulamazdım bunu. Bir gazeteci olarak Sayın Bahçeli'nin yanına da gitsem demezdim ki Cumhurbaşkanı destekleyecek misiniz diye. Bir şey mi var ki buna ilişkin bir mesaj verme gereği duymuş Sayın Devlet Bahçeli? Yani neden buna gereklilik duymuş?
Şimdi son zamanlarda Sayın Devlet Bahçeli aslında hani biraz iletişimi sıklaştırdı. Ya bu benim çok dikkatimi çekiyor çünkü biz de Sayın Devlet Bahçeli'nin biraz basından uzak bir pozisyonda durduğunu hep biliriz. Yani
15 Temmuz'dan beri böyle. Yani 2015, 16, 17'den beri böyle.
evet, yani bu burada bir tartışma yapılıyor. Uzun zamandır birileri Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir daha aday olmayacağı ve bir başkasına aday göstereceği şeklinde bir bilgi kirliliği yaratmaya çalışıyor. Yani bazı odaklar özellikle son 2-3 aydır siz de farkındasınızdır, bir tartışma çıkartmaya çalışıyorlar. Yani sanki AK Parti içerisinde veya külliyede bir tartışma var ve bu tartışma Cumhurbaşkanı'ndan sonrası tartışması ve buna yönelik bir kavga var gibi bir manipülasyon bana göre ortaya koymaya çalışıyorlar.
Evet.
Ve bu muhtemelen Sayın Devlet Bahçeli'nin de kulağına gidiyor. Yani bu manipülasyonun varlığı, böyle bir tartışma yapmaya çalışıldığı şeklinde. Bence o yüzden bunu, Yani o yüzden vurgu yaptı diye düşünüyorum.
Onun önünü kesiyor.
Bizim adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır diyor ve 2028'de de ona ihtiyaç olduğundan bahsediyor. Bu bir. İkincisi, bunun ikinci nedeni de şu olabilir. Özellikle farkında mısınız? Son zamanlarda aynı zamanda MHP ile AK Parti arasında veya Sayın Devlet Bahçeli ile Sayın Cumhurbaşkanı arasında da sanki bir böyle bir soğukluk var.
Tabii.
İşte bazı operasyonlar MHP yapılıyor gibi algı tırnak içerisinde yaratmaya çalışanlar var. Bu soğukluğu da bence giderici. Yani hani bu soğukluk algısını toptan çöpe atıcı, yani böyle bir şey yoktur, bizim aramızda herhangi bir sıkıntı yoktur şeklinde bir pozisyonu tazeleme açıklaması gibi de okunabilir. Dolayısıyla bu iki ihtimalden birisi de olabilir. İki ihtimal birden de olabilir. Ancak bu bir tazelemedir. Güven tazelemesini ortaya koymaktır ve bu spekülasyonları önünü kesmektir. Yani sonuçta nihai hedef budur yani.
Beni de aydınlattı bu vurgular. Sağ olun. Ahmet Türk meselesi Sayın Devlet Bahçeli daha önce de söylemişti görevine iade edilmeli diye. Siz bölgeyi de yakından bilen bir isimsiniz ve Ankara'dasınız. Böyle bir hava var mı? Bunun gerçekleşme potansiyeli var mı? Yoksa sürece bağlı gelişecek bir mesele mi?
Olabilir. Yani sürece bağlı çok değerlendirmiyorum ben. Çünkü süreçle ilgili Türkiye içerisinde bir sıkıntı yok Sinan Bey. Yani manipülasyon, sabotaj potansiyeli biraz daha Suriye endeksli.
Evet.
Yani Türkiye içerisinde gerçekten devlet aklı çok iyi çalışıyor. Güvenlik bürokrasisi Türkiye içerisinde 780 bin kilometre kare içerisinde terörün sonlanması, yani terörsüz bir Türkiye hususunda çok şükür bugüne kadar bir sıkıntı yaşamadık. Gerçekten olabildiğince iyi gidiyor. Fakat Suriye denklemini biraz ayırmak lazım. Yani biz kendi içimizde, kendi evimizi toparlama hususunda bütün tedbirler alındı.
Evet.
Hatta sınır dışı ile ilgili de zaten mekik diplomasisi, arka kapı diplomasisi yürüyor. Türkiye masada İsrail'in tezlerine karşı Amerika'ya bütün bu bölge gerçekliğini olabildiğince anlatmaya çalışıyor. O ayrı. Ancak Türkiye içerisinde hani sürece bağlı demektense bence sürecin biraz daha önünü açmak olarak algılamak gerekir Sayın Bahçeli'nin bu çıkışını. Ve ben süreçten bağımsız olarak böyle bir jest gibi açıklamakta fayda var. Ben bu havanın katkı sağlayacağını doğrusu düşünüyorum. Yani tabii bu hukuki bir karar sonuçta. Eğer iade edilirse nasıl bir etki yaratır? Bana göre pozitif bir etki yaratır. Yani Ahmet Türk'ün Sayın Bahçeli ile olan uzun zamandır biliyorsunuz bir frekansları var onların.
Evet.
Ve Ahmet Türk'ün de aslında biraz daha hani DEM Parti içerisinde bir Şahin karşıtı, yani daha barışçıl, hani güvercin kanadı diyebileceğimiz bu sürece katkı sağlama potansiyeli olan, yaşını başına almış, saygınlığı olan bir kişi olarak görülüyor. Dolayısıyla Sayın Bahçeli de bunu biliyor. Dolayısıyla hani bu adımın bence sürece bir katkısı olur diye düşünüyorum. Bence Sayın Bahçeli de bunu hesaplamıştır.